Evet arkadaşlar, bugün sizlerle parkur similatör oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bugün de böyle bir oyun oynuyorum sizlerle. Ee, bu bu kadar eme- emek veriyorum videolara. Siz de bir kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Buradan videomuza geçiyoruz. Ondan sonra buradan parkur yapıyoruz. Hızlı hızlı davranacağım. Durmaksızın. Hıp hızlı. Yavaş değil, hızlı olacağım. Hızlıca bitirmeyi umuyorum. beş dakikada bir parkuru nasıl bitirilir benden öğrenebilirsiniz. Kırmızı daha güvenli oldu. Böyle benim öldürdü beni. Mavi öldürdü beni. Sarı mı? Evet. Kırmızı mı? Hayır. beş dakikada bitirilir mi bilmiyorum. Kırmızı, sarı, mavi. Ondan sonra kırmızı, güvenli. Ya öldüm. beş dakikada bitirmem lazım bu parkuru. Öldüm gene. Yavaş yavaş davranalım. Şöyle mi? Hayır. Böyle değilmiş. Böyle böyle. Böyle yapıyorum. Böyle. Böyle. Gene düştüm.
F P S'si de güzel. Şöyle F P S'yi ayarlayalım. Böyle oynasam nasıl olur bilmiyorum. Öldüm. Kırmızılara basmamızda, basmamızda ağzım sürtüştü. Şöyle dilim diyecektim, ağzım diyorum. Yanlış sözler. beş dakikada bitiremeyecekmişim gibi gözüküyor. beş dakikada bitirmem lazım. Ya öldüm. beş dakikada bitmedi, evet. beş dakika oldu bile. beş dakikada bir parkur bitmezmiş. Bunu da böyle bildik. Ama yine de hızlı davranacağım. O ilerletiyordu, ben de atlayayım dedim. Olmadı ama. Azıcık ilerleteceğim bu sefer. Artık böyle, böyle, böyle. Hayır, ölme. Evet, buradan bir tane Süpermen kostümümü alıyorum. Ondan sonra kafam olmadı. Hadi Süpermen kafası ol. Olmadı. Şurada doğayım artık. Hep. Böyle dolarımı alayım. Aldım. Turuncu rengimi alayım. Gitti. Bu turuncu renk. Bu. Bu turuncu renk kalıyor. Hepsini böyle yapayım da hepsi de geçsin kolayca. Böyle yapayım. Hemencik kolayca geçsinler. Herkese yardım.
Öldürdüm kendimi. Bu oyunumuzu altı dakikada bitirdik. Çok güzel oldu. Şöyle kostümden alayım bir tane. Hangisini? Turuncu olsaydı alırdım. En sevdiğim renk turuncu. Şuradan dolarımızı alalım. Şişmanladım. Hadi düzel eski yere. Ve düşüyormuş gibi diyorsun, böyle oluyor. Ve düşüyormuş gibi oluyor diyorsun, böyle oluyorsun. Düşüyorsun aa diyorsun, böyle oluyorsun. Sonra yere düşerek böyle, böyle üstten üste çıkalım. Arkadaşlar ben üste çıkana kadar kanalıma abone olabilirsiniz. Ve like da atabilirsiniz. Böyle şöyle en üste çıkayım da. Herkese yardım yapalım. Aşağı doğru yavaş yavaş aşağı iniyorum. İlk oynuyorum. Üst giymeden dolarımı alıyorum. Başlangıç noktasına kadar gideceğim. Kırmızılara değme. Evet. Hemen.
Böyle yapayım da. Hemen ilk oynayanlar. İlk oynuyorsun, buraya kadar geldin. Ondan sonra diyorsun, aa böyle bir şey yapmış birisi diyorsun. Ondan sonra buradan ilerliyorsun hiç ölmeden. Böyle dümdüz ilerliyorsun hiç ölmeden. Böyle yapayım da sevinsin. Elimde yokmuş gibi. Basıyorum hiçbir şey. Ben sona kadar böyle gideceğim. Böyle. Artık orasını kendileri düşünsün. Ben o kadar uğraşmışım mimar gibi, Mimar Sinan gibi. Oralarını da kendileri düşünsün. Böyle sona kadar gidiyorsun. Böyle sona kadar gittin. Buradan alıyorsun. Checkpoint'ini buradan alıyorsun. Oldu. Artık sen de sondasın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.